Niye bu oldu, niye böyle oldu demeyelim. Hiç kimseye dil uzatmayalım. Kendimize bakalım. Aleykum enfusekum men dalla hizehtedeytüm diyor bak. Kendine bak kendine. Başkasının dalaleti senin hidayetine mani değil, engel değil. Sen kendine bak diyor. Ya Hazreti Ebu Bekir Efendimiz insanlar böyle dünyaya filan meylediyorlar. Efendimiz ruhunun ufkuna yürüdükten sonra ya bizim de işte çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ne neler diyorlarsa bilmiyorum. Kendinizi tehlikeye atmayın hala. İlet tehlike. Kendinizi tehlikeye atmayın diyor ki siz bunu yanlış anlıyorsunuz. Bu ayet ne zaman nazil oldu biliyor musun? Diyor Ebu Bekir Efendimiz halife çıkıyor. Artık diyor fetihler diyor geliyor, muvaffakiyetler. Sahabe arasında yavaş yavaş böyle ya bizim de bir evimiz vardı. Bir evimiz olsaydı. Ya bizim de bir işte şunumuz olsaydı. Allah bu ayeti gönderdi diyor. Ucuza satmayın kendinizi, dünyaya satmayın. Ya onun için iyi anlamak lazım. Evet, Cenab-ı Hak bizi hakiki Müslüman eylesin. Diyelim. Ne diyelim? Sorusu olan var mı? Ama soru böyle şeylik değil, merak değil. Ve sorunun küçüğü büyüğü olmaz. Mesela burada bir sivilce çıkmıştır. Bunu küçük göremezsin yani. Bunu sorman lazım. Bunu doktoruna gitmen lazım. İlacını alman lazım. Sonra büyür, kangren olur veya kanser olur, değil mi? Yani her şey küçükten başlar. Mesela sizin var mı yok mu bilmiyorum ben. Bir gece teheccüdü kaçırdığınız var mı? Kaçırıyorsak hastasın da niye sormuyorsun o zaman ya? Kanser gibi hasta olmuşsun. Bak teheccüdü kaçırıyorsun ya. Sabah namazını demiyorum. Sabah namazı camiye gelmeyenler Efendimiz ne diyor? Yerime bir imam geçirsem diyor. Büyük çok bir odun toplatsam, yanıma da arkadaşlar alsam, camiye gelmeyenlerin evine geçsem, onlar içindeyken ateş versem diyor. Şimdi bunu ben desem, ben basit bir adamım. Çok görmesin. Necdet Hoca yine coştu veya delirdi. Ne dersen de o hakkım helal olsun. Bu ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âleminle tebşir edilen Hazreti Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya var mı bir baba yiğit, ben ömrümde bir kere sabah namazını cemaatle kaçırmadım. Hoca Efendi Hazretleri diyor ki benim bir dayım var diyor, o P T M memuru var ya. Benim diyor o dayım diyor derdi ki evladım ben hayatımda beş defa cemaat kaçırmadım diyor. Namaz değil. Üzüldüm yani, belki nefsim mi karışır bilmiyorum. Bu memlekete yaşıyor. on beş kilometrede yirmi gelmiyor ya, sabah namazına <laughs> gelmiyor ya. Allah Allah ya. Halbuki sabah namazı şimdi ta dörtten dört buçuktan ne de oluyor yani. Ondan sonra işine de gider, gücüne de gider. Bunu ben niye böyle heyecanlıyım? Aklım almıyor. Ve ahmağım da ondan değil mi? Hakikaten. Yoksa ya aklı olan bir insan sabah namazını cemaati kaçırır mı?
Hoca Efendi Hazretleri ben koyu bir Hanifiyim diyor. Ama cemaatle namazda İmam Ahmet'e uyuyorum. Cemaatsiz namaz olmaz diyorum diyor. Sen kıldın mı olur, sen kıldın mı olur. Bektaşi de öyle kılıyor oluyor diyor. Abdestsiz namaz olur mu? Olmaz diyor. Ben kıldım oluyor. Olur sen. Ama şeriat öyle demiyor, din öyle demiyor. Var mı Efendimizin kaçırdığı bir cemaat mesela? Hastayken bile bak diyor, Ebu Bekir geçiriyor, cemaat yapıyor. Hasta, kainatın sultanı. Melekler onun kanatlarını altına koy ayağına ki şereflenelim diye. Evet güzel kardeşlerim. Demek ki bak problemi de yok insanların. O zaman biz boşuna tutuyoruz değil mi? Yani ondan dolayı. Niyet, azim, kararlılık ve devam. Bunlar kimin vasıfları? O beş büyük peygamberin vasfı. Ulul azim peygamberin vasfı. Ya. Ahkaf on beş okusana bir. Ahkaf on beş.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsana anne ve babasına iyi davranmasını emrettik.
Bak, bak.
Annesi onu zahmete katlanarak taşıdı ve zorluk çekerek doğurdu. Karnında taşıması ve sütten kesmesinin süresi otuz aydır. Nihayet çocuk olgunluğuna ulaşıp kırk yaşına gelince şöyle yakarır: Rabbim, bana ve anne babama lütfettiğin nimete şükretmeye, razı olacağın işleri yapmaya beni muvaffak kıl. Benden gelecek nesli hayırlı eyle. Dönüp kapına başvurdum ve ben şüphesiz sana boyun eğenlerdenim.
Bunu niye seyrettim? Bayram günü böyle dua edelim bak. Böyle dua edelim. O akşam tesbih ediyor ama bak bakın şey gönder, numarası var, ayetlerin numarası var, manası var. Bakın merak edin ya. Ve deyin ki şunun içinde bir katacak bir şey var mı? Ben bulamadım. Siz bulabiliyor musunuz mu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken niyet edip de ne diyor biliyor musun? Allah mağfirli zembi vasili fi dar ve barekli fi rızkı la ilahe illallah eşheden la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Yanında diyor demediğimiz bir şey kaldı mı diyor. O kadar hoşuma gidiyor ki. Günahlarımızı affet, evimizi geniş et, rızkımızı bol et. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Başka diyecek bir şey kaldı mı diyor. Her abdest alırken okuyacağınız bir şey bu ya. Ya ben de bu zikir de bana o hatırıma geliyor. Var mı diyeceğiniz bir? Bir bakın o ya yirmi yedi tane ayet var orada. Bakın diyor ki ya şu da olsaydı. Çocuk mu istiyorsun, aile mi istiyorsun, affetmek mi istiyorsun, cennet mi istiyorsun, mağfiret mi istiyorsun? Ya aklına ne geliyorsa o ayetlerde var ya. Bak mesela bana öyle takip eden mesajlardan birini bugün yazmış bak. Hocam bu mübarek Arife günü size çok çok dua ettim. Rabbim Necdet hocamızdan biz razıyız, sen de razı ol. Ona şehitlik nasip et. Bize Kur'an'ı o sevdirdi.
Zikri ilmi o sevdirdi. Vefalı, Kur'an aşığı, peygamber aşığı. Ben de diyorum ki Allah'ım yalan çıkartma onu. O öyle diyor. Değilsem yalan çıkartma Allah'ım ne olur. Ya. Binlerce kere razı olsun hocam. Hakkınızı helal edin. Bu mübarek günde Rabbim dualarınızı kabul etsin. Bak görüyor musun? İnsan hiç daha böyle birbirine dua eder. Evet. Etmeliyiz. Bura affedildiğin zaman bayram olacak diyor. Sorusu da yok insanların. Vakit de geldi. Biz yedi yedi çeyrek dedik. Bizim şey nerede? O Hoca Efendi'nin bir gençliğindeki bir sohbeti var. O kırk sene evveli ben. Benim hoşuma gittiği için siz de duyun diyedim. Duyarsınız. Hemen başında diyor ki birini akşam diyor bir haksızlık yaptıysan sabah ilk işin ondan gidip hakkını helallik dilemen lazım diyor. Öyle başlıyor. Bak şimdi göreceksiniz. Ve diyor ki bu hizmet daha bak bundan kırk sene evvel. otuz sene o evvel olduğunu kesin biliyorum. Neden? Çünkü yirmi dört sene de Amerika'da Hoca Efendi. yirmi beş sene hatta yirmi beş sene. O eski cübbesiyle oturduğu yerde genç haliyle söylüyor. Ya. O güzel insanı da biz öyle harcadık. Yalan söyledik. Abarttık, şişirttik. Hoca Efendi diyor dedik, dediği yok. Hoca Efendi'nin hiçbir kadına başını açsın dediğini yemin ederim duymadım, görmedim hiç, hiç ama. Mesela şöyle dediğini şahidim. Birisi Naz Hanım tabancayı çekiyor gibiyim. Buraya girmen için kapıdan girerken başını açacaksın derse diyor. Oraya girip vazife yapması için bir zaruret olduğundan dolayı o kapıdan başını açar, bu kapıdan çıkmadan örter de çıkar diyor. Bak bunun şahidiyim. Ama adam bir yerde devletin memurmuş, hanımının başını açtırmış, yapmış. E sen şimdi memur değilsin, Türkiye'de değilsin. Hanımın başı niye açık? Ne? Hani Müslüman? Ha tamam diyordun orada bahaneydin, resmi bir yerdeydim de filan değil mi? Bunlar bahane, bu şeytanın oyunu. Olmam, resmi olmam ya, ben haram işlemem ki. Hata ettiysem Allah affetsin. İncittiysem özür dilerim. O benim hatam yani günahım. İncitme, Allah incitmez kulunu. Onun için de başka kapıda bilmiyoruz ki oraya gidelim. İyyâke na'bud, İyyâke na'bud ve iyyâke nesta'in.